Bir gün Mira, dedesinin odasında eski bir saat buldu. Saatin üzerindeki akrep ve yelkovan parlıyordu. Mira, merakla düğmeye bastığında saat konuşmaya başladı. "Zamanı durdurmak ister misin?" Mira şaşırdı ama evet dedi. Bir anda köyde herkes donup kaldı. Sadece Mira hareket edebiliyordu. Bahçede kaplumbağa Pofi de yürüyordu. O da etkilenmemişti. Mira, Pofi'ye, "Sen de mi saati duydun?" diye sordu. Beraber köyde dolaşmaya başladılar. Donmuş kuşları, yerde duran topları ve havada asılı kalan yaprakları gördüler. Mira biraz korkmaya başladı. Ya zaman hep böyle kalırsa? O sırada gökten kahkaha sesi geldi. Şakacı Peri Nilo ortaya çıktı. "Merak etmeyin, zamanı geri getirmek için bir bilmeceyi çözmeniz gerek," dedi. Bilmecenin şuydu: ne hiç durmaz ama hep yanımızdadır. Mira düşündü, Pofi de ağır ağır mırıldandı, sanırım kalp atışı. Mira ise, "Hayır, cevap zaman," diye haykırdı. O anda saat tekrar ışıldadı. Köy normale döndü, kuşlar uçtu, çocuklar kahkaha attı. Mira, Pofi ve Nilo birbirlerine gülümsediler. Mira öğrendi, zaman çok değerli, her anın kıymetini bilmeliyiz. Ve o günden sonra saat hep Mira'nın odasında parlamaya devam etti.